İçin yani başladığı noktada feraset sahipleri, basiret sahipleri, bizim efsane liderimiz, bunların harekete geçtiği noktada bunlar başarısız olacaklar dediğinde işte o zihniyeti bildikleri için bunlara başarısız oldu dediler. Ve gelinen noktada 15 senede Türkiye tuzla buz oldu. Bakın dikkat edin. Biraz önce ifade etmeye çalıştım. Bizim zihniyetimizde, milli görüşte 11 ayda biz o kadar mükemmel işler yaptık ki, o kadar mükemmel işler yaptık ki. Bizim 11 ayda yaptığımızı kıyas babından söylemiyorum. Bunlar 15 yılda yapmayı bir tarafa bırak, yani 15 yılda daha kötü duruma getirdiler. Ve gelinen noktada Türkiye kilitlenmiş durumda. Buradan nereye varmak istiyorum? Sevgili kardeşlerim, Allah sizlerden razı olsun. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Benden küçük olanların gözlerinden öpüyorum. Bu çatı altında, bu saatte burada olmak, emin olun, çok büyük bir vefa, çok büyük bir sadakat, çok büyük bir basiret, çok büyük bir feraset. Bunu tarif etmek mümkün değil. Çünkü biz buradakileri bizim en yakın iş çevremizden, aile çevremizden, kendi sektörümüzden o kadar çok kınayan var ki, o kadar çok kınayan var ki. Onlar bizi bir meşrep asabiyetiyle, bir taassupla suçluyorlar. Yani siz hala kafanızı kuma gömmüşsünüz falan değil. Fakat görünen köy kılavuz istemez. Türkiye'nin içinde bu oluyor. Geçen kongrede de söyledik. Dolar yükseliyor, dış mihraklar. Terör oluyor, dış mihraklar. Efendime söyleyeyim, Türkiye'nin iç meselelerinde gene dış mihraklar. Her şeye dış mihraklar, dış mihraklar. O zaman sen niye ne duruyorsun orada? Senin sorumluluğun nedir? Değerli kardeşlerim, milli görüş zihniyetine çok ihtiyaç var. Milli görüş kadrolarının ayağa kalkması lazım. Cenab-ı Hak bu sorumluluğu, bu idraki, bu feraseti, bu basireti bize lütuf olarak vermişse, biraz önce Başkan Bey'in de ifade ettiği gibi ihmallerimizden dolayı Allah'a sığınıp tövbe etmemiz lazım. Bu millete anlatmak lazım. İyilikle, güzellikle, yumuşaklıkla, anlayabileceği şekilde anlatmak lazım.
Tepkiler geliyor ama ben özellikle anayasaya hayır denilmesinde bizim bir illiyet bağımızın yani mevcut hükümetle, iktidarla olmadığı babında çok müsterih oldum. Yani şu şekilde ifade edeyim. Zaman zaman bana diyorlar ki, diyorlar mesela işte AK Parti'de falan. Ben diyorum vallahi benim babam mezardan çıkıp gelse, benim de milyon tane oyum olsa, deseler ki sadece bir oyunla baban seçilecek, vallahi ben vermem. Bunu oradaki tepedeki şahsın düşmanlığı, kini, adaveti değil, vallahi değil. Alnı secdeli insanlar. Allah güzel işler yapmayı nasip etsin. Ama çünkü o pusula, o yol doğruya, haka götüren bir yol değil. Ve çok bariz görünüyor. Yani bizim bunu topluma anlatmamız lazım. Bir avucuz. Ama Bedir'de olduğu gibi Cenab-ı Hak inşallah bizi muvaffak edecek.
İnşallah.
Değerli kardeşler, ben geçtiğimiz divanda yoktum, ondan evvelki divanda vardım. Ama bu divandaki bu kalabalık, bu coşku daha inşallah iyiye gittiğimizi gösteriyor. Tabii kemiyet olarak olmanın yanında keyfiyet olarak da bizim dolu dolu, muhtevalı olmamız lazım. Kardeşlerimiz, özellikle genç kardeşlerimiz toplantı tertiplediklerinde, diğer kardeşlerimizin sohbetleri olduğunda hasbelkader anlatmak babından eğer çağırırsanız, biz de orada olursak geliriz, söyleriz, konuşuruz. Allah tesiri halk etsin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah gazamızı mübarek etsin. Allah hepinizden razı olsun.